En uzun yolculuklar bile küçücük bir adımla başlar. Confucius'un bir sözü. Önemli olan da zaten o küçük adım atmak değil midir? O küçük adım attığında aslında devamının geleceğini bilirsin. Ama onu atacak cesareti bulabilmekte, onu atacak güveni sağlayabilmekte kendinde. Hayatta kim bilir ilk adımı atmadığımız için belki elimizden ne fırsatlar kaçtı. Belki bundan önce bazı şeylerde ilk adım atsaydık şu an çok daha farklı yerlerde olabilirdik. Hayatta şu an yaşıyoruz ve gelecek meçhul. Bazı şeylerden korktuğumuz yüzünden gelecek için adım atmaya çekinmek aslında bu başarının önünde büyük bir engel. Bazı şeylere hiç başlamamanın verdiği pişmanlıktansa sonucunun kötü bitmesini yeğlerim. Çünkü ileride o pişmanlıkla yaşamak istemiyorum. Keşke o adımı atsaydım demek istemiyorum. Kendime bir not: İstediğin şeyler için adım atmayı bil ve asla gelecek için bu konuda bir pişmanlık bırakma.